Başlayacağız. Firstly, uh, what was the reason for tonight you lose against uh, Atletico Madrid?
Bu akşam neden kaybettiniz Atletico Madrid'e?
What happened? What do you say about tonight?
Ne söylersin bu akşamla alakalı?
Because we played against a better team.
Daha iyi bir takıma karşı oynadık.
And I'm not talking about individual players, but I play as a better team.
Sebep bu. Ben burada bireysel oyuncular olarak e, bahsetmiyorum.
And I said that last time, uh, we are not in a good shape.
Takım olarak bahsediyorum.
Uh, we are not training well.
Biz iyi formda değiliz.
And uh, you see in the last years, the teams who are successful are only the teams who, who, who is a team and who play as a team, who attack as a team, who defend as a team.
İyi çalışmıyoruz. Gördüğünüz gibi son yıllarda e, onlar çok başarılıydı. Ve biliyorsunuz savunmayı takım olarak yapan, hücumu takım olarak yapan, takım olarak oynayan takımlar başarılı oluyorlar.
And we, we couldn't achieve that. Uh, and that, that yeah, that's, uh, that's a shame because uh, now we only lost two zero, but it could be also five six zero.
Yazık oldu çünkü iki sıfır kaybettik ama beş altı da yiyebilirdik.
And uh, yeah, I said to the guys after the game, okay, well, we lost two zero, but uh, we have to, we have to continue because Sunday is a new game waiting.
beş altı sıfır da olabilirdi. Ben arkadaşlara da maçtan sonra söyledim. Evet, iki sıfır kaybettik ama devam etmemiz lazım. Çünkü pazar günü önümüzde bir başka maç var.
Uh, I mean, this weekend is a new game waiting, and yeah, we have to, we have to react.
Önümüzde bir maç var.
We have to give, give a reaction.
Bir reaksiyon vermemiz gerekiyor.
Uh, from Friday, uh, there will be the, the, the new coach with us.
Ayağa kalkmamız gerekiyor.
So yeah, we have to start over.
Ee, yeni teknik direktörümüz Cuma günü geliyor.
We have to start again, and uh, we, we, we don't have to drop down ourselves because we, we always have to keep, uh, the keep up uh, the, the head high always, and uh, because we have good players.
Sıfırdan tekrar başlamamız gerekiyor. Tekrar ayağa kalkmamız gerekiyor. Kendimizi bırakamayız. Çünkü biz her zaman için başımızı dik tutmak zorundayız.
But the thing now is we have to be a team, and this is training.
Çünkü iyi oyuncularımız var ama mesele şu ki takım olmamız lazım.
This is hard training, and we have to train.
Bu antrenman yapmaktan, çalışmaktan geçiyor, sıkı çalışmaktan geçiyor.
Uh, and that's also a little bit uh, discipline, mentality, and yeah, this kind of things they need to change.
Biraz da disiplin, mantalite, bu tip şeyler, bu tip şeyler değişmeli.
You said that uh, we don't train, we not train well and good.
İyi e, çalışmadık dedin.
What did you say? What did you mean with that? Can you explain it?
Bundan ne kastettin? Bunu anlatabilir misin?
Yeah, maybe it's the mentality, maybe it's the, I don't know, but uh, yeah, we, we don't train well.
Belki mantalitedir. Bilmiyorum ama ya iyi çalışmıyoruz.
And <laughs> I think we I don't have to give further expl- explanation.
Yani daha fazla açıklama yapmam gerekmiyor bu konuda.
And I said many times that we that we, we have to train better and this kind of things.
Defalarca söyledim ben bunu. Daha iyi çalışmamız gerekiyor bu tip şeyler.
But well, it's the situation now, and you know, I'm not criticizing anybody because it's, it's too late for that to criticize.
Ama durum bu şu anda. Hiç kimseyi ben eleştirmiyorum burada. Çünkü artık bunun için çok geç.
Uh, because uh, we are also we also experienced, and uh, we also have to we have to give a reaction.
Eleştirmek için çok geç. Yani bizim de deneyimlerimiz var.
So what I say, it's not uh, it's not to uh, blame anybody, because I'm not like that.
Bir reaksiyon vermemiz lazım. Benim söylediğim şey şu. Ya hiç kimseyi suçlamıyorum.
Because when a coach is going, it's always a sad moment.
Yani bir e, teknik direktör giderken her zaman üzücü bir andır bu.
We are always human, all, all human beings. And what I say, you know, uh, in football it's normal because yeah, when the results are not there, and, and the coach is the first one who got who got sacked.
Hepimiz insanız. Ve şunu söylüyorum. Ya futbolda bu normal. Çünkü e, sonuçlar kötü olduğu zaman kovulan ilk kişi hoca oluyor.
Uh, I have seen many coaches coming and going, but what I say, it's always a sad moment.
Ben birçok e, teknik direktörün gelip gittiğini gördüm.
And but well, it's football, and we have to continue.
Bu her zaman için üzüntü verici bir şeydir ama bu futbol, devam etmemiz lazım.
And I hope from Friday uh, we can we, we can do something more.
Umuyorum ki Cuma günü e, başka şeyler yaparız, daha fazlasını yaparız.
Lastly, uh, there will be a new coach, as you said, uh, a well, well, really very experienced coach is Mustafa Denizli.
Senin de söylediğin gibi Wesley, yeni bir hoca geliyor şimdi. Gerçekten Mustafa Denizli çok deneyimli bir teknik direktör.
Uh, you are one of the leaders of the team and also you are a captain of the team.
Sen de takımın liderlerinden birisin, kaptanlarından birisin.
Will you uh, speak with him specially uh, about some problems about the team? Will you tell him something?
Bazı problemlerle alakalı ona bir şeyler anlatacak mısın, konuşacak mısınız?
When, when the situation will be there, yeah, of course I, I, I will I will talk to him.
Evet, durum öyle olursa ben onunla konuşurum.
And uh, but we have to we have to see tomorrow. We go back.
Ancak e, bir bekleyip görmek lazım.
Uh, probably everybody will go home when we when we arrive.
Geri döneceğiz şimdi.
So what I said, from Friday we see each other, and, and then we start to we start to talk.
Herkes eşine, ailesine gidecek. Cuma günü de tekrar bir araya geleceğiz ve konuşacağız.
Yeah, I think I think we, we, we need to talk. Yeah, I think it's normal in this situation.
Evet, konuşmamız gerekiyor. Bu normal.
You are a little bit Angry after the game.
Sen biraz e, kızgınsın galiba bu e, mağlubiyetten sonra.
Yeah, it's normal <laughs> because if you if you don't have any chance, you know, normally you come here and, and when you play as a team and, and yeah, then maybe you, you have a better feeling.
Evet, normal çünkü ya buraya geliyorsunuz, bir takım olarak oynamanız gerekiyor.
You can lose two zero because they are, they have a good team.
Yani iki sıfır kaybediyorsunuz.
It's not a shame that we that we that we lost two zero.
Daha iyi bir takıma karşı kaybediyorsunuz. iki sıfır kaybettik ama dediğim gibi çok uzun zamandan beri bir arada oynayan bir takım.
But I said they play for many years together, and uh, when the draw came, in the beginning we, we knew that Atletico was the toughest opponent, and well, uh, but we, I feel angry because I know that we can give more, and, and there, there's a lot more quality in this team, and that's what we, we have to show a reaction, and that makes me a little bit angry.
Başlangıçta da biliyorduk zorlu bir rakip olduklarını ama ben kızgınım çünkü biz daha fazlasını yapabiliriz, daha fazlasını verebiliriz. Bunu biliyorum. Bu takımın kalitesi var. Ve bir reaksiyon göstermemiz lazım. Bir tepki koymamız lazım.
Thanks and good luck for the new period, okay?
Yeni periyotta şans diliyorum.
Evet, Wesley Sneijder e, müthiş açıklamalar yaptı gerçekten. Adeta içini döktü. E, çok konuşulacak açıklamalar gerçekten. Oldukça